Annenle bizim ayrılmamıza hakim amca karar verdi kızım.
Ben bu hakimi hiç sevmedim.
Bu nasıl sinsi bir plan? O çocuğun halini düşünebiliyor musun? Annesiz kaldı.
Görmeyecek miyim artık?
Katil miyim kızımla görüştürmüyorsun beni?
Belki de katilsindir Cemile.
Ah kızım benim ya.
Biz bu kaçırma planını bir an önce devreye sokalım.
En yakın yer Yunanistan.
Seni de kendimle birlikte bir maceraya sürüklüyorum.
Tekrar Hüseyin'den ayrılmak istemiyorum. Ama buradan da ayrılmak istemiyorum.
Maalesef sonuçlar iyi değil.
Hiç mi umut yok? Çok az da olsa.
Dikkat edin.
Senin benim için ne ifade ettiğini çok sonra anladım. Fark ettiğimde artık sen çok uzaktaydın.
Sen de hissetmiyor musun benim hissettiklerimi?
Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu?
Bu Kalp Seni Unutur Mu? Yeni bölümüyle Salı akşamı Show T V'de.
Canı.